Çarşı. Burası hayatın merkezi, yaşamın merkezi, Beşiktaşların merkezi, Beşiktaşların kalbi burası. Ama bütün bunların yanı sıra burada yaşayan, burada hayatını sürdüren, burada sizlere güzel şeyler veren esnafımızın merkezi, balıkçılarımızın merkezi. Çok kısa bir süre önce burayı açtık. Hoş, biraz hafif hafif değişikliklere başlamış benim kardeşlerim ama hafta sonu geleceğim. Onları da düzeltirler umarım. Onları da düzeltirler umarım. Gözlerinin içine bakınca onlar da burayı anlar. Sevgili dostlar, Beşiktaş'ta çok güzel şeyler oluyor. Ama çarşıda da güzel şeyler oluyor. Burası farklı bir nokta. Bu noktada burada çok şey gördük. Balık festivallerini yaptık burada. 100. yıl şampiyonluklarını gördü Beşiktaşlar burada. Siyah beyaz renkleri gördü. Yürüyüşleri gördü. Çarşıyı gördü burası. Çarşıyı gördü. Ama bugün burada farklı bir şey var ortada. Farklı bir şey görünüyor burada. Sanat var, sanat. Kültür var, kültür. 10 yıldır da var Beşiktaş'ta bu. Ama bugün belgesel var, belgesel. Uluslararası belgesel burada, uluslararası belgesel. Bu konuda emeği geçen tüm dostlara sevgilerimi gönderiyorum. Buna emek veren dostlara selam olsun diyorum. Hasan Özgen el verdi kentte, bize çok destek verdi. Bugün burada büyük ustalar var. Türkiye'de Anadolu'nun Emrah Çelebisi Metin Sözenler var burada. Ve değerli belgeselci ustalar var burada. Onun için Beşiktaş farklı bir kent. Beşiktaş'ta yaşamak ayrıcalıktır. Ama size en son kısa bir konuşmadan sonra veda edeceğim. Önümüzdeki dönemde Beşiktaş, biz bu dönemde Beşiktaş'ta çok şeyler yaptık. Semt konarları yaptık. Semt konarları yaptık. Çok şeyler yaptık Beşiktaş'ta. Ama burada önümüzdeki dönem bir şey daha yapacağız. Evet, buraya bir kültür merkezi yapacağız. Sağ olun, var olun.
İşgal etti burayı. Sendika haklarını yedi. Demokratlaşan Beltaş işçilerini sendika haklarını yiyor. Beltaş işçilerini
Tamam dert konuşsunlar. Tamam konuşsunlar. Tamam bir dakika konuşsunlar. Tamam görevliyim ben, bir dakika konuşsunlar.
Arkadaşlar!
Tamam konuşsunlar, bir dakika, dertlerini anlatıyorlar, konuşsunlar. Tamam konuşun, tamam.
Sosyal CHP'nin sosyal
Konuşun arkadaşlar, tamam.
Eğer gerçekten sosyal demokratsanız.
Arkadaşım tamam, derdini anlatıyor. Bir dakika aşağı, burada da anlatabilir. Bir dakika sakin olun. Halka derdini anlatıyor. Bir dakika, halka derdini anlatıyorlar. Bir dakika, bir dakika. Halka derdini anlatıyorlar.
Hayır. Ya bu Beşiktaş
Arkadaşlar görüyorsunuz, sallıyor. Tamam bir dakika, bir dakika.
AKP'den farkınız yok.
Bir şey diyeceğim, bir bakar mısınız? Bir dakika,
AKP'den farkınız yok.
Tamam bir derdi. Bakar mısınız? Hadi. Dinlesinler ama lütfen.
Dinledik işte.
Yalnız değildir. Engin. Yalnız değildir. Beltaş işçisi yalnız değildir. Beltaş işçisi yalnız değildir. Beltaş işçisi yalnız değildir.
Beltaş işçisi yalnız değildir. Beltaş işçisi yalnız değildir. Şimdi konuşabilirsin. Bütün yalanlarını söyle.
Merhaba gençler, merhaba.
Tamam.
Sevgiler, sevgiler.
Hadi demokrat başkan.
Teyzeciğim neden serseri diyorsun?
Bunlar başlattı zaten grevi.
Teyzeciğim neden serseri diyorsun ama olayı bilmeden lütfen serseri deme yani lütfen. Bunlar emekçi teyze işte.
İsterseniz şuradan devam edelim. Birazdan bir filmimiz var. Arkadaşlarımız tepkilerini, dertlerini anlattılar, anladık. Birazdan bir filmimiz var ama ondan önce Nalan, evet Nalan bir iki bir şey söyleyecek.
Ben de Beltaş çalışıyorum.
Tamam ama işte tamam dertlerini anlatabilirler. Müdahale çok yanlıştı.
Olduğu için ben onlara
Korsan eylem değil, müdahale çok yanlıştı bir kere.
müdahale yapmıyorum ben.
Tamam.
Ben işçiyim.
Tamam.
Anladın mı ben?
Tamam.
Sizin burada yaptığınız yani gösteriden başka bir şey değil yani.
Hayır, halka dertlerini anlatıyorlar. Hayır, şovla alakası yok. Halka dertlerini anlatıyorlar.
Bu hale gelirsiniz işte.
Evet.
Tamam abicim bir şey yok zaten. Dertlerini anlatıyorlar, bir şey yok sadece. Abi dertlerini anlatıyorlar, bir şey yok.
Anlatsınlar tabii ki anlatsınlar ya. Bizim onlar gençler işte yani.
CHP Beşiktaş İlçe Teşkilatı.
Yani bu
Bize o zaman kürsüde bir söz hakkı verin bize o zaman. Diyeceğimizi
Ben festivalin